Selam, videoya hoş geldiniz.
Nano Banana'nın kullanımlarıyla ilgili olacak.
İyi seyirler dilerim.
Hi everyone. Bu videoda biraz önce karakterlerimizin de bahsetmiş üzere olduğu Nano Banana'yı, namı diğer Gemini iki nokta beş Flash Image'i örneklerle beraber inceliyor olacağız. Videonun sonunda ise videonun girişinde oluşturduğum kısmı sizlere nasıl yaptığımı açıklayacağım. Keyifli seyirler diliyorum. Nano Banana'yı nerelerde kullanabileceğinizden biraz bahsetmek istiyorum. Gemini'nin kendi içerisinden kullanabilirsiniz. Google A I Studio kısmından kullanabilirsiniz. Veya Freepik, Envato gibi entegre edilmiş olan diğer yapay zeka platformlarından kullanabilirsiniz. Bu video anlatımımda ben Envato üzerinden kullanıyor olacağım. Şunu belirtmek istiyorum. Eğer görselleri Gemini veya Google A I Studio'da üretirseniz görsellerin sağ alt kısmında bir watermark oluşuyor. Diğer yapay zeka platformlarında ürettiğinizde bu watermark oluşmuyor. Photoshop'ta bu watermarklı olan fotoğrafları çok kolay bir şekilde kaldırabilirsiniz. Buradan en basit haliyle Remove Tool seçtiğimizde şurada üzerinde yeni bir katman açıp bu kısmı daire içine alıyorum ve görselimizdeki watermark kaldırılmış oluyor. Şimdi farklı senaryolar üstünde örnek görsellerle beraber Nano Banana'yı kullanacağız. Şimdi ele almak istediğim ilk konu gerçek hayattaki logoları referans alarak ona benzer logo fontlar oluşturmak. Şimdi burada gördüğünüz üzere beyaz arka planda izole edilmiş Coca-Cola'nın logosu var. Bunu Nano Banana'da referans olarak veriyorum ve prompt olarak da Coca-Cola logosuna benzer görseldeki referansa uygun tasarım haberleri için bir logo fontu oluşturmasını istedim. Birkaç tane denemenin ardından birkaç tane güzel sonuç elde edebildim. Çok fazla benzetemese de yine de Coca-Cola logosundan ilham almış görünüyordu. Bir diğer kullanım örneğinde ise Starbucks'ın logosunu aldım ve referans olarak yine Nano Banana'ya verdim. Prompt'ta ise gönderdiğim referans görseldeki logo stiline uygun şekilde logoyu değiştirerek yerine güneş gözlüğü takan havalı bir adam oluşturmasını istedim. Ekranda ise elde ettiğim sonuçları görüyorsunuz. Bunun bize sağlayacağı avantajlar arasında aklımıza fikirler getirerek yaratıcılığımızı arttırabilir, bize ilham verebilir veya aklımıza bir fikir geldiyse onu hızlı bir şekilde görsel olarak görmemizi sağlar ki bu da bizi hızlandırır. Elimde iki tane yıpranmış fotoğraf var. Birisinde sanırım bir asker ve bir eşi var. Diğerinde ise kalabalık bir aile fotoğrafı var. Nano Banana'dan bu ikisini restore etmesini, netleştirmesini ve renklendirmesini isteyeceğim. Bakalım başarılı olabilecek mi? Bu arada ona başlamadan önce şunu da belirtmek istiyorum. Neden Envato'yu kullanıyorum? Diğer yapay zeka platformlarında kullandığınızda genelde bir chat halinde oluyor. Geçmiş yukarıdan aşağı şekilde akıyor. Envato'da ise oluşturduğunuz görseller bir grid halinde burada görünüyor ve hepsini böyle toplu halde görmek benim hoşuma gidiyor. Tabi dezavantajı da var. Sekmeyi kapattıktan sonra erişemiyorsunuz bir daha. Eskimiş olan fotoğrafımı Envato'ya yükledikten sonra bu eski ve yıpranmış fotoğrafı restore et, netleştir ve renklendir diyerek komutumu verdim. Burada belirtmek istediğim önemli bir nokta var. Nano Banana'yı kullanırken verdiğiniz referans görselin bağlamını promptta belirtirseniz sizin için daha iyi sonuçlar ortaya çıkartır. Ben burada bu eski ve yıpranmış fotoğraf olduğunu belirttiğim zaman Nano Banana daha iyi bir iş çıkaracak bu sayede. Evet, görsel oluşturdu. Sadece görselde şuralarda bir beyazlıklar kaldı hala hata sonucu. Burada siyah bir nokta kaldı ama bu sanırım görselde kendisinde vardı. Onu tutmuş, korumuş. Bir de şöyle bir şey deneyeceğim. Bildiğiniz üzere yapay zekalar İngilizce promptlarda daha iyi çalışıyor.
Bu promptun İngilizce halini deneyeceğim. Bakalım buradaki beyaz noktaları kaldırabilecek mi? Evet, şimdi aynı görselin İngilizce prompt girmiş halini yazdım. Bakalım görselde herhangi bir kalite farkı olacak mı? Evet, gördüğünüz üzere aslında görseli daha temiz bir hale getirdi. O beyazlıklar kayboldu. Şurada garip bir durum var ama sanırım referans görselle alakalı. Referans görselde de öyle. Fotoğrafları şimdi Photoshop'a getirdim. Bakalım hangisi daha kaliteli olmuş. Bu gördüğünüz görsel Türkçe olarak verdiğim prompt sonucu ortaya çıktı. Şimdiki görsel ise İngilizce verdiğim zamanki hali. Gördüğünüz üzere İngilizce prompt daha iyi bir iş çıkarmış. Sadece Türkçe promptun renklendirmesini biraz daha beğendim ama Photoshop'ta oynayarak veya Envato'da görseli tekrar tekrar üreterek daha güzel sonuçlar elde edebiliriz. Yani benim size tavsiye edeceğim, çoğu yapay zeka modelinde olduğu gibi Nano Banana'yı da kullanırken promptları İngilizce kullanmanız. Orijinal haline bakalım, orijinaliyle karşılaştıralım. Orijinalinde gördüğünüz gibi bu İngilizce promptu yazmış olduğum hali. Bu ise Türkçe. Genel olarak sonuçlar zaten mükemmel. Zaten şu anda genel olarak tek eksiği çözünürlüğü düşük yapması ki bunu da zaten ileride düzelteceklerini düşünüyorum. Yine aynı promptu kullanarak birkaç tane deneme yaptım. İlk denememde çok fazla düzeltemedi. İkinci denememdeki fotoğrafta bayağı bir güzel sonuç verdi. Hem renklendirmesi çok güzeldi hem de resimdeki bozulmaları düzenledi. Diğer denemelerde ise bu yine fena değil. Dördüncü denemem ise diğerlerine göre biraz daha kötü olmuş. Bu gibi durumlarda kaliteli çıktı elde edebilmek için promptu değiştirmek ve defalarca deneme yapmak gerekiyor. Şimdi bir diğer görselimize geçelim. İnternetten bulduğum bu görseldeki tren istasyonundaki insanların hepsini kaldırmaya çalışacağım. Bakalım başarılı olabilecek mi? Yine İngilizce bir şekilde promptumu girdim. Remove all the people at the train station diye. Bazen görsellerinizi oluştururken hata verip oluşturmayabilir. Bu gibi durumlarda tekrar denememiz lazım veya promptumuzun içeriğinde görsel üretmesini engelleyen sakıncalı bir ifade olabilir. Bunu düzeltmemiz lazım. Evet, görselimiz oluştu, bakalım. Bayağı bir güzel şekilde kaldırmış. Hiçbir insan gözükmüyor neredeyse. Şurada sadece bir insan görüyorum. Onun haricinde gayet kaliteli yapmış. Şimdi görselleri Photoshop'ta üst üste getirdim. Bakalım nasıl bir sonuç ortaya çıkmış. Gördüğünüz üzere detayları neredeyse bozmayacak bir şekilde insanları kaldırmış. Sadece şurada birkaç kişi görüyorum. Onu da Photoshop'ta kolayca kaldırılabilir. Ama dediğim gibi şu an Nano Banana'nın en büyük sıkıntılarından biri görseli üretirken düşük çözünürlükte üretmesi. Buradaki tren istasyonunun çözünürlüğü orijinalde dört bin dokuz yüz küsür piksele üç bin iki yüz küsür piksel. Ama yeni ürettiği görsele bakalım. bin iki yüz kırk sekize sekiz yüz otuz iki piksel. Tabi bunu çözmek için görseller upscale edilebilir. Gördüğünüz üzere Harry Potter elinde bir sihirli değneğini tutuyor. Bunu muzla değiştireceğiz. Bakalım nasıl bir sonuç elde ediyoruz. Hep birlikte görelim. Yine İngilizce şekilde promptumu yazdım. Çocuğun elindeki çubuğu muz ile değiştir diye bakalım nasıl bir sonuç elde ediyoruz. Şunu da belirtmek istiyorum. Ben normalde video başlamadan önce görseller üzerine çalışmalar, denemeler yapıyorum. Harry Potter'ın elindeki bu muz görselini oluştururken normalde hep Türkçe promptlarla çalıştım ama bir türlü olmuyordu. En sonunda İngilizce promptla denediğim zaman böyle tek seferde sonuçları almaya başladım. Mesela çok güzel bir şekilde muzla oluşturmuş oldu görseli. Bu görselde video başlamadan önce test ettiğim bir prompttu. Aslında yapay zeka böyle bir araç. Aynı promptu, aynı görseli kullandığınız zamanda bile size farklı sonuçlar vermesi yaptığınız projelerde aslında benzersizlik katıyor. Şimdi anlatımıma tek bir görsel karesinden Nasıl tutarlı olacak şekilde farklı sahneler çoğaltabiliriz ondan bahsedeceğim. İlk olarak Nano Banana'ya referans olarak kadının bu portresini verdim. Bu prompt ile yüzünün tamamının göründüğü bir görsel elde etmiş oldum. Bu görseli elde ettikten sonra referans kısmına bu görseli ekledim. Kadının yarım portresini oluştur dedim. Bu sayede kadının yarım portresini elde etmiş olduk. Bundan sonraki yapacağımız şey ise kadının full body shot, yani baştan aşağı göründüğü bir görünümünü elde etmek. Kadının portresinin olduğu bu fotoğrafı da referanslara ekledikten sonra bir diğer promptumda kadının tüm vücut çekimi görselini oluştur dediğimde ise kadının baştan aşağı görünen bir görselini elde etmiş oldum. Tabii ki de bu farklı farklı süreçlerden ve farklı prompt denemeleriyle daha iyi bir hale getirilebilir. Yine aynı örnek üzerinden video başlamadan önce deneme yapmıştım. Onun sonuçlarını da göstermek istiyorum. Ekranda gördüğünüz üzere kare şeklinde bir fotoğrafım var. Bu fotoğrafı yatay bir şekilde üretmek istiyorum. Bunu karşılaştırmalı olarak deneyeceğim. İlk başta Photoshop'ta bu beyaz alanı Generative Fill edeceğim. Ardından ise Nano Banana'da yatay olarak resmi uzatmaya çalışacağım. Bakalım Photoshop mu daha başarılı yoksa Nano Banana mı? Bu görsel hoşuma gitti, bunu tutuyorum. Bir diğer alternatif olarak ise bu görseli deneyeceğim. Şimdi elimizde iki görsel var. Nano Banana'nın görselleri uzatabileceği, genişletebileceği şekilde yükleyebilmemiz için görseli yerleştirip beyaz olarak bırakmamız lazım. Promptu yazarken de bunu daha sonra tarif edeceğiz. Gördüğünüz üzere birkaç tane deneme yaptım. İyi bir prompt oluşturmaya çalıştım ve iyi bir prompt oluşturduktan sonra ise birkaç deneme sonra elde etmek istediğim görseli oluşturmuş oldum. Gördüğünüz gibi görseli tamamıyla genişletti. Yazdığım promptta ise bu görseli beyaz alana doğru genişletmesini istedim. Burada çok önemli bir nokta var ki bağlamını söyledim ve görseldeki karakterin yapısı bozulmaması için aynı yerde olması gerektiğini belirttim. Aynı şeyi çiçekler için de yaptım ve sadece promptta resme uygun olacak şekilde bağlamını değiştirdim ve yine bu görseli elde etmiş oldum. Bu bizim orijinal görselimizdi Photoshop'ta ürettiğimiz. Bu ise Envato'da ürettiğimiz. Gördüğünüz üzere biraz kalite kaybı var ve görseli biraz değiştirmiş. Nano Banana'da kartalın kanatlarını güzel yapmasını beğendim. Belki Photoshop'ta da birkaç deneme sonucunda elde edilebilirdi ama böyle bir sonuç elde etmiş olduk. Çiçek görselinde ise Photoshop'ta genişlettiğimiz hali buydu. Bu ise Nano Banana'nın yaptığı. Böyle bakınca aslında Nano Banana çiçeklerle daha çok doldurmuş gibime geldi. Şuradaki gördüğünüz gibi lavantalar daha canlı ve daha çok duruyor. Yani benim burada tercihim Nano Banana olurdu ama belki Photoshop'ta biraz daha uğraşırsak güzel bir görsel elde edebilirdik. Şimdi ise bir ürün görseli ve o ürün görselini kullanarak nasıl kısa bir reklam oluşturduğumdan bahsedeceğim. Bu logoyu kullanarak ve ondan esinlenerek lüks ve zarif bir parfüm şişesi oluşturmasını istedim. Birkaç denemeden sonra buradaki gördüğünüz parfüm şişesi hoşuma gitti ve bunu kullanmaya karar verdim. Ardından Midjourney'de böyle artistik bir fotoğraf buldum. Arka tarafta bir bisikletli geçerken Coca-Cola şişesinin havadayken bir fotoğrafı var. Bu görseli ve parfüm görselini referans vererek yer değiştirmesini istedim. Yine birkaç denemeden sonra bu görseli elde etmiş oldum. Çok güzel bir şekilde parfüm bozmadan görsele entegre etmiş oldu. Sadece parfümün içindeki sıvının rengi değişik. Onu da Photoshop'ta veya tekrar oluşturmaya çalışarak çok kolay bir şekilde halledebiliriz. Ben bu haliyle görseli kullanmaya karar verdim. Ardından Nano Banana'ya sadece bu görsele referans vererek Bu görselin birkaç saniye öncesini oluşturmasını, yani havada bisikletli ve parfüm şişesi yokken sadece gün batımı manzarası oluşturmasını istedim. Ve böyle bir sonuç elde ettim. Elde etmiş olduğum bu iki görsel ile Kling A I'da First and End Frame özelliği ile canlandırdım. Şimdi ise tasarım haberleri için oluşturduğumuz parfümü başka bir ürün için oluşturulan buradaki fotoğraf ile yer değiştireceğiz. Prompt olarak mavi parfüm şişesini diğer görseldeki kırmızı ürün yerine yerleştirmesini söyledim. Bir önceki görseldeki ürünün yerine bizim oluşturduğumuz parfüm şişesini başarılı bir şekilde yerleştirmiş oldu. Gördüğünüz gibi ekranda Midjourney'de oluşturduğum başka bir görsel var. Bu görselde basit promptlar girerek görseli nasıl değiştirebileceğimizden biraz bahsetmek istiyorum. İlk olarak görseli gündüz halinden gece haline getirmesini istedim ve böyle bir sonuç elde ettim. Ardından yine orijinal görsel üzerinden fırtınalı bir hale gelmesini istedim ve böyle bir sonuç elde ettim. Ve son olarak ise sıcak tonların hakim olduğu ve ayrıca gökkuşağının oluştuğu bir görsel oluşturmasını istedim ve bu görseli elde etmiş oldum. Burada da gördüğünüz gibi orijinal görselin yapısını koruyarak istediğimiz değişiklikleri görsellerde elde edebiliyoruz. Bir sonraki aşamada ise orijinal görsellerimizi yeni bir stilde nasıl oluşturacağımıza bakıyoruz. Gördüğünüz bu kadının portresi üzerine deneme yapacağım. İlk başta Nano Banana'dan sketch tarzında oluşturmasını istiyorum ve bu tarz bir görsel oluşturmuş oldu. Ardından Pixar tarzında oluşturmasını istedim ve böyle bir görsel elde etmiş oldum. En sonunda ise Minecraft tarzında oluşturmasını istedim Minecraft karakteri olarak ve ona benzeyecek şekilde birkaç denemenin ardından böyle bir sonuç elde ettim. Tam portresi değil ama biraz uğraştıktan sonra yine elde edilebilirdi. Ekranda da gördüğünüz üzere tek bir orijinal görselden üç farklı stilde görsel elde etmiş oldum. Görsel oluştururken bir diğer bahsetmek istediğim konu ise kolaj yöntemiyle görselleri oluşturmak. Şimdi örnek olarak elimde tasarım haberleri parfüm şişesi var. Bunu ürün olarak kullanmak istiyorum. Ayrıyeten de elimde bir modelin fotoğrafının çekilmiş olduğu bir görsel var. Bu görselin parfüm şişesini tutmasını ve İstanbul manzarasına karşı bir yerde oturmasını istiyorum. Ki o görselde şu anda bu. Yani bir parfüm şişesi olacak, model bir parfüm şişesini tutacak ve İstanbul manzarasına karşı olacaklar. Bunu nasıl sağlayabilirim? İki türlü yolu var. Birinci yöntem direktmen bu üç görseli ayrı şekilde Nano Banana'ya referans vermek. Ki bunu tavsiye etmiyorum. Çünkü eğer görselleri ayrı ayrı Nano Banana'ya referans olarak verirseniz görselleri hem bozuyor hem de görüntü kalitesi inanılmaz derecede düşük oluyor. Görseli yatay olarak elde etmek istediğim için yatay bir şekilde on altıya dokuz görselimi oluşturdum. Ayrıyeten parfüm şişesini dekübe ettim, modelimi dekübe ettim ve İstanbul manzarasını da yanına koydum oluşturmuş olduğum yine yapay zekadan. Sonra bunu P N G olarak çıktı aldım. Ardından Nano Banana'nın içerisine referans olarak bu görseli verdim. Ve prompt olarak ise görseldeki model elinde parfüm şişesini tutarak görseldeki koltuğa oturuyor ve İstanbul manzaralı bir ofiste poz veriyor dedim.
İlk başta böyle bir sonuç almıştım. Ondan sonra çok beğenmedim. Promptu değiştirdim. Oturmasını sağladım. Oturduktan sonra ama gördüğünüz üzere çok kaliteli olmadı yakından çekmediği için. En sonunda spesifik bir istem daha ekledim, yakın bir fotoğraf çekimi diye. Ondan sonra böyle bir görsel elde etmiş oldum. Bu görselle birlikte bir ofisin penceresinden İstanbul manzarasını elde etmiş oldum. Ayrıca modelimiz gönderdiğimiz referans görseldekine benzer. Kıyafeti çok iyi oturmuş. Parfüm şişesini tutarkenki parfüm şişesi referansımıza benziyor ve buradaki tasarım haberlerindeki T H logosu çok güzel bir şekilde oturmuş. Şimdi ise videonun girişindeki kısmı nasıl yaptığımdan bahsediyor olacağım. İlk olarak Nano Banana'ya referans görsel verebilmek amacıyla bilgisayarımın kamerasıyla kendimin bir fotoğrafını çektim. Bu fotoğrafı çektikten sonra Nano Banana'ya attım ve prompt olarak beni bir uzaylıya çevirmesini istedim. Birkaç deneme yaptıktan sonra bu hoşuma gitti. Ardından yine bir robot kovboy olacak şekilde çevirmesini istedim. Yine yaptığım denemeler arasında en güzeli bence buydu. Yaşlı bilge bir büyücüye çevirmesini istedim ve bunu elde etmiş oldum. Peki bunları nasıl canlandırdım ve konuşmalarını sağladım? İlk olarak bunları Envato içerisine upscale ettim çözünürlüklerinin güzel olması için. Ardından Kling A I içerisinde bunları canlandırdım. İlk baş videonun girişini yapması için kovboy robotu attım ve bir elini havaya kaldırarak kameraya el sallar ve konuşur, sabit kamera yazdım ve bu sonucu elde etmiş oldum. Ardından uzaylı promptu için de uzaylı kameraya doğru konuşurken iki elinde muz tutarak havaya kaldırır dedim. Burada amacım iki elinde de muz olması ve iki elinde havaya kaldırmasıydı. Ama tek bir muz ortaya çıktı. Görüntü hoşuma gittiği için tutmaya karar verdim. Ardından ise en sonunda yaşlı bilgi adamı oluşturdum. Peki dudak senkronizasyonunu ve seslendirmeyi nasıl yaptım? İlk baş seslendirmeden bahsetmek istiyorum. Seslendirme için Eleven Labs yapay zekasını kullandım. Eleven Labs'te robot sesi için Android X I Z'yi kullandım. Hazır olan seslerden. Buradaki Myrettin karakterini kullandım. Kadın uzaylı karakteri için ise ayrıyeten bir ses oluşturdum. ChatGPT'den bir prompt aldım ve o promptu burada Create or Clone Voice diyerek Voice Design kısmından oluşturdum. Ve böyle bir ses elde ettim ki hiç beklemiyordum. Gerçekten güzel bir ses oldu. Ardından karakterlerin söyleyeceği cümleleri Text to Speech kısmından seslendirdim. Uzaylı kadın karakterinin de bir sesini dinleyebiliriz.
Greetings, inhabitants of this vibrant sphere.
Filmlerde olur ya böyle uzaylılar konuşur, böyle içten gelir. Tutmak ve kullanmak istedim. Ardından Kling A I'da avatar sekmesine geldim. Elimde videolarım var, görsellerim var ve ses dosyam var. Build Avatar kısmı diye bir özellik geldi. Bu yeni bir özellik. Buraya fotoğrafı atıyorsunuz ve karakterinizin konuştuğu ses dosyasını attıktan sonra otomatik bir şekilde dudak senkronizasyonu yapıyor. Yaşlı karakterimiz için bunu kullandım. Ayrıca de lip sync özelliği var. Burada ise var olan videolarınıza dudak senkronizasyonu yapabiliyorsunuz. Şöyle bir sıkıntı var Kling A I'da. Videonuzun bazı kısımlarında bozulma olabiliyor ve F P S düşüşleri olabiliyor. Kadın uzaylı karakteri için de buradan oluşturduğum dudak senkronizasyonu. Onda da yine aynı sorunlar vardı ama o videoyu kullanmak zorundaydım. Çünkü kadın karakteri orijinal videoda konuşmuyordu. Premiere'den videoları editlerken orada orijinal video ve dudak senkronizasyonu olmuş videoyu üst üste getirdim. Dudak senkronizasyonu olan videoyu ağız kısmını maskeledim. Ve bu sayede orijinal videoya sadece uzaylı karakterin konuşurkenki ağız kısmı etki etmiş oldu. Ve videoları da birleştirince giriş kısmını elde etmiş oldum.
Daha iyisi yapılabilir miydi? Kesinlikle daha iyisi yapılabilirdi. Bazı insanlar şöyle yapıyorlar. Çevrelerini etkileşimli olacak şekilde çok güzel bir şekilde oluşturuyorlar. Ardından onu Veo üçte canlandırıyorlar. Hem böyle efektli bir hale geliyor hem de konuşmalarını sağlayabiliyorlar. Ardından o konuşmasını çıktı alıp yine Eleven Labs'te sesini değiştiriyorlar ve öyle kullanıyorlar. Yani yaratıcılıkta sınır yok. Aklınıza gelebilecek her şeyi yapay zekayı kullanarak çok rahat bir şekilde yapabilirsiniz. Ve kapanış olarak benim ayrıyeten göstermediğim ama Nano Banana ile yapılabilecek şeylerden bahsetmek istiyorum. Kendi yüzünüzü referans vererek herhangi bir şekilde kendinizi oluşturmak isteyebilirsiniz. Boş bir mekanın fotoğrafını vererek orayı istediğiniz şekilde düzenleyebilirsiniz. Timelapse dedikleri olay var. Bir bölgenin gece ve sabah hallerini oluşturup arasında timelapse oluşturabilirsiniz. YouTube kanalları için thumbnail oluşturabilirsiniz. Film afişi tasarlayabilirsiniz. Orijinal fotoğrafların farklı açılardan çekilmiş hallerini oluşturabilirsiniz. Kendi oluşturduğunuz bir yazı tipini vererek ondan font alfabesi oluşturabilirsiniz. Tasarladığınız tasarımları, logoları veya çalışmaları bir mockup üzerinde oluşturabilirsiniz. Yapay zeka araçlarının sahip olduğu first frame and last frame özelliği ile animasyonlar oluşturabilirsiniz. Dediğim gibi Nano Banana'yı kullanmanın yüzlerce, binlerce, hatta yüz binlerce yolu var. Buradaki sınırı belirleyen tek şey sizin yaratıcılığınız. Ve yapay zeka araçlarını kullanarak her gün kendimizi geliştirdiğimize inanıyorum. Bu yaratıcılık gerektiren serüvende hepinize iyi şanslar diliyorum. Bu arada YouTube videosunun altına yapay zeka ile alakalı sorularınız varsa yazabilirsiniz. Erinmezsem hepsini cevaplamaya çalışacağım. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum ve sizlere iyi günler diliyorum.